Üstelik dikkat edin, yani bunu bize rivayet eden kimdi bu hadisi? Ayşe annemiz. Yani Ayşe annemizin yalan bir rivayette bulunması mümkün mü? Müstahil, mümkün değil. Ayşe annemiz diyor, benim üzerim örtülü olduğu halde Peygamberimiz bana doğru divanı da sütre edinerek namaz kıldı diyor. Zaten iki kişinin olduğu bir oda. E Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan haber verecek kim olabilir? Ancak onun eşi. Peygamberimizin halinden bilgi verebilecek ancak onun eşidir. Allah ondan razı olsun. O bizim nedir? Müminlerin annesidir. Bizim onu sevmemiz, ona hürmetimiz, Peygamberimize olan hürmetimizdendir. Şimdi bu çok önemlidir yani bu çok önemli. Peygambere hürmet gösterenin Ayşe annemize hürmet göstermemesi Allah Resulüne hürmet göstermemesidir. Ummul müminin, hiye ummul müminin, müminlerin annesidir. Müminlerin annesine söylenen her bir kötü söz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a söylenen bir söz gibidir. Onu sevmek, yani Ayşe annemizi övmek, hayırla yad etmek de Peygamberimizin en sevdiği hatırasına saygı duymaktır. Allah'ın laneti Rafizi keferelerinin üzerine olsun. Allah'ın laneti Şia'nın üzerine olsun. Allah'ın laneti Ebu Bekirlere, Ömerlere ve Ummul Müminin annemize söven Şia keferelerinin üzerine olsun.
يا نفس هواك قد شدني، عن فعل الخيرات صدني، فدعوت إلهي أن مدني للرحمة ولدربك ردني، فدعوت إلهي مدني بالرحمة ولدربك ردني، فدعائي بين يديك، متى ألقاك والقلب اشتاق إليك.